Evet, bu heyecanımı kesinlikle kaydetmeliyim diye düşünüyorum. Şimdi biraz önce online Refik Korkmaz bilinçaltı dili ve eğitimlerini birinci modülünü tamamladık. Toplam 7 kişi katıldı bu eğitime ve 7 kişinin de eksiksiz bir şekilde kendi hayatlarında tespit edebileceğini veya bulabileceğini herhangi sorunu nasıl düzenleyeceğini, nasıl o sorunu çözmenin, kolay çözmenin yollarını öğrendiler ve aynı şekilde başka insanlara da bir türlü yıllar boyunca kurtulamadıkları hastalıktan, sorundan kolay bir şekilde 3 dakika içinde, 5 dakika içinde çözmeleri artık mümkündür. Onlar aynı zamanda birinci modülün uygulayıcısı.